Sitelerde zaman zaman aslında apartmanlarda yönetim krizleri yaşanabiliyor. Fazla aidat toplanması, gelir gider dengesinin sağlanamaması vatandaşı mağdur ediyor. Bunun önüne geçmek için çalışmalar da yapılıyor. Site yöneticilerine sertifika verilmesi de gündemde. Konunun ayrıntılarına bakalım.
Aidat problemi, hukuksuz uygulamalar ve dahası mafyatik yöntemlerle yaşanan kriminal problemler. Sitelerdeki sorunlar çözüme kavuşacak mı? Türkiye Kentsel Tesis Yönetimi Derneği sorunun çözümü için harekete geçti. Dernek Düzce'de model bir uygulamayı hayata geçirmeye hazırlanıyor.
Amacımız siteleri, apartmanları bu mafyatik diye tabir ettiğimiz gruptan kurtarmak.
Site yöneticileri eğitimden geçirilecek. Kat mülkiyeti kanununun anlatılacağı eğitimi başarıyla bitirenlere sertifika verilecek.
Profesyonel yönetim anlayışını site yöneticilerinde aktarabilmemiz için eğitimlere girecekler ve bu bir haftalık eğitimlerden sonra sertifikaya sahip olacaklar.
İlk olarak Düzce'de uygulamaya geçmesi beklenen modelin ülke geneline yayılması amaçlanıyor.
Biz e, kat mülkiyet kanununu uygulayacak yöneticileri, işinde uzman profesyonel tesis yöneticilerini sektöre kazandırmak hedefindeyiz.